Birden virüs gibi girdin kalbime. Kaçmaya çalıştım.
Ben de istemedim. Bu huysuz, patavatsız, inatçı mürebbiyeye kapılmak. Tek yenilen sen değilsin.
İyi ki yenildik.
Aramızdakileri söylemeye hazır mısın?
Yok, olmaz.
Söyleyeceğiz.
Olmaz. Sen ben hiç olur mu?
Oldu bile.
Şimdi biz sevgili mi olduk?
Dünyanın en yakışıklı, en karizmatik komiseri nasıl bakalım?
Kimsin sen, arkadaşıma ne yaptın? Yoksa...
Oldu.
Tebrik ederim.
Sevgilisiniz. Spinal.
Şimdi oturacaksın karşıma, ben de gözlerinin içine bakacağım. İstediğim kadar. Bir yere gitmiyorsun. Uzak duramazsın benden. İzin vermiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.